Herkese merhaba arkadaşlar. Klima nasıl sökülür? Bununla ilgili bir video çekeyim dedim. Bayağıdır sorun olmuştu. Klimayı sökmek için öncelikle burada gaz bağlantı yerlerine kapakları var. Ben söktüm. Bu şekilde. Normalde bunlar burada. Bunları söküyoruz. Daha sonra buna uygun torkucumuzu bulup şu kalın ince olan borunun vanasına takıyoruz bunu. Açıp kapatmak için hazır bir şekilde bekliyoruz. Daha sonra klimamızı yaz konumuna getiriyoruz. Eksi 18, 19, 20. Yani soğutacak kıvamı getirmemiz gerekiyor öncelikle. Makine klima çalışır vaziyette. Yaklaşık bir 5 dakika çalıştırdıktan sonra şu an klima çalışıyor varsayalım. Ben şu an gazı kilitledikten sonra aklıma geldi ama şu an şöyle yapayım. Klima çalışıyor varsayalım. Yaklaşık 5 dakika sonra önce bu ince boruyu bunu kapatıyoruz. Daha sonra bir 2-3 dakika bekledikten sonra da çalışır vaziyette. Şu an hiçbir şey yapmıyoruz. Bunu kapattık ince olanı. Çalışır vaziyette 5 dakika 3 dakikadan sonra bu kalın boruyu, yani buradan giden buradan geri dönüşüm yapmış oluyor. Gazı içerisine kilitlememiz için. Gazı içeri kilitledikten sonra bunu da kapatıyoruz. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Daha sonra fark etmez sırası. Buradan gaz borunu sökmeye başlıyoruz. Ben görmüş olduğunuz gibi. Çok şükür herhangi bir vanalarda falan bir gaz kaçağı da yok. Böyle sıkıyor, duruyorlar. İnsan Sikeyim senin be. Böyle de anasını ama amına koyayım. Sikeyim be. Avradını sikeyim ya. Hiç mi düşünmedim ya? Ben düşünmedim amına koyayım bu yanına tutulacak diye. İşte böyle de sökülmüyor. Ne lan amına koyayım ya. Allah Allah. Yok anasını. Oh.
Arkadaş kabul müsün? Kabul günü mü bugün senin ya? Allah Allah ya. Bunu sikeceğim, geçmişini sikeceğim. Tövbe estağfurullah. Allah Allah, bu ne lan akşam akşam?
Şu an tamam. Olsan. Benim garanti değil ama. Olsan. Burası tamam.
Şimdi içeriden sökelim. Her yalanlı. Şu an burasını söktük. İçeriden de boruları klimayı sökeceğiz. Tabii devam et. Kamerayı çekiyor.
Evet abi.
Bırak var ya sana.
Allah Allah, üstüm temiz benim ya.
Oğlum benim de her yerim ağrıyor ya.
Ama
Şimdi geç. Lan siktir elini götürün siktir. Kim görecek seni hadi.
kamera niye çekiyorsun?
Lan çeksin bir şey olmaz ya, ne olacak? Kim görecek seni, kaldır.
Abi.
Tamam.
Dur diyorum da gidiyor ya. Doktor Teknik. Öyleydi bu seferki.
DR teknik.
Ne?
Bak bak.
Var. Orospu çocuğunun öyle klima şeysi var.
Al kardeşim.
Babasının evinde klima mı vardır amına koyayım?
Sen al kamerayı.
Ne yapayım?
Sen beni çek şunu. Güzel çek. Şunu da sökeyim.
Bu çalışıyor.
Çalışacak tabii.
O klimayı niye basıyorsun arkadaşım?
Ne?
O kaç para biliyor musun? 70 milyar bastın klima. Şeyde yapayım mı? Sen sesi, ben rahat konuşuyorum, sesi kapatıyorum diye.
Konuş konuş, yok konuş ya.
Şeyde yapayım mı? Şöyle oynak bir şeyler şöyle.
Yok lan.
<laughs> Ne?
Takla atıyorum. İnsanlara öğretmek için yapıyorum ben onu.
Lütfen bunu YouTube'a atar mısınız?
Atıyorum zaten.
TR Teknik, DR Teknik neydi işte?
TR ne lan?
<laughs> TR ne lan harbiden? Seninle geçen günlerimi özlemişim bak. Bak anılarımı yad ettim şu anda. Ama o zamanlar ben telefon tutmuyordum abi.
Ne?
Şarjlı tutuyordum böyle. Bu işte bir terslik var.
Lan sikeyim ya.
Ne oldu?
Bir de atmışlar oraya normal.
Ha.
Tamam, güzel çıktı.
Kendimi de çekeyim mi la? Aa, senin telefonun video çekerken ön kameraya da çeviremiyor musun?
Yok.
Neden? Dandik. <laughs> Benimki çevriliyor ama.
iPhone olmuyor. Yani çevrilmiyor.
Senin telefonun çok dandik. Görüşmeyeli kaliten düşmüş. <laughs>
Burada bir şey var mı? Şurada falçata versene. Şunun arkası. Tamam tut, tut tamam. Şey. Ay.
Ama ben kendimi de geçirecektim. <laughs>
Sadece.
Şöyle yapacaktım ben de. Başarılı diyecektim. Yakından da çekeyim şunu yüzünü.
Çek çek.
<laughs> Hareketlere bak.
Aman koyayım şunu sokacağım diye hayatım.
Niye küfür ediyorsun?
Annesiyle birlikte oluyor. <laughs>
<laughs> Kibarcası mı oluyor?
Tabii. Tövbe estağfurullah. Şunu şey yapacağım diye 5 dakikam geçti.
Neden?
En son kıracaktım onu.
Kemik mi yapmışlar? Bir şey mi, sıvı conta mı sıktı?
Lan ilaç olmuş sürmüşler.
Hop abi arabada.
Ne?
Hortumlar, sıvı conta.
Tamam onları alırız.
Unutturma bana.
Uğraş ne belayız la bu sökmek.
Niye?
Sökülmedi.
Sökülmedi diyor.
Tamam şimdilik bu.
Durdurayım mı?
Bunu ben bunları içeri çekeceğiz. İçeriden.
E ben de aynı zamanda yapayım. Durdurayım mı?
Yok tamam sende bir şey yok ki.
Niye içeriden çekeyim işte.
Ya içerisini sökmedim oğlum. Tamam beklet şey. Şimdi klimanın içi burada. Salona vermişler. Şöyle koridora vermişler. Bunun hemen şurada şey var. Gaz borusu.
Aha kırdım.
Aman.
Kırdım, kırdım.
Ya sokacağım. Lan böyle merdiven mi olur amına koyayım ya?
<laughs>
Abi nasıl bir sabotaj yapıyorsunuz bana? Az daha küfürle konuşacaktım ya. Bu nedir arkadaş ya?
Ya abi sen benim merdivenimi niye kırıyorsun?
Lan böyle merdiven mi olur arkadaş?
Merdiven işte.
Temu'dan mı getirdin? Ne yaptın sen bunu?
Evet. Temu'da.
Arkadaş bu ne lan?
Ya şimdi nasıl yapacağım ben bunu?
Yapamazsın onu.
Ne oldu?
İşte. Düzelt onu, yapacak bir şey yok.
Allah'ım yarabbim ya. Ev sahibi muhtemelen Çin'den mi getirdi, nereden getirdi? Bir almış külüstür bir tane merdiven.
Bit pazarından aldım. Tam tamına 300 TL verdim ben buna.
300 sene ama sanki 3 milyar vermiş gibi bir hava atıyor ya.
300 TL. Burası niye açık düzenlemiyor?
Düzelt. Yeni işte. Oğlum merdiven yamuk da ondan. Çek kendine doğru yukarı. Orada değil. Heh. Şöyle Allah'ım.
Evet. Burası sağlam, merak etme Ersin Bey.
Neyse. Dur gel gel.
Gel gel. <laughs> Videonu da sen
Fatih Bey. Lütfen benim abonelerim.
İyi, nasıl uçuyor lan sen buradan?
Ben düştüm zaten, parmağım acıdı bir kere. Neyse şurada düşecektim.
Yok, düşmedin ama.
Burada eklem yerleri var. Bunu sökeceğiz. Buradan kablolar alacağız. Zaten bu bir daha tekrar bant değişeceği için gönül rahatlığıyla bu şekilde açabilirsiniz. Yine burası da beladır muhtemelen. Burada da çok uğraşacağız sökmek için eklem yerlerinden. Böyle müşterilerin şu an su da var. Tamam, ben devam ediyorum.
Tamam abi. Şimdi şöyle söyleyeyim bir, yani ben yarım saate geçeceğim eve. Sen geç. O zaman başlaya dur, ben de gelirim. Tamam tamam, onu diyorum ya, siz geçin. Siz geçin, evde insan var. Ben şimdi hanıma da söyleyeyim. Evi biliyorsun zaten. Tamam tamam abi, sağ olasın. Görüşürüz.
Söktüm. Aslında sökeyim mi? Şarjı yok. Videomuz bu kadar. Ünitemiz de burada. Bunları müşterimizin eline veriyoruz. İşlemimiz tamam. Siz de videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Beğeni yorum yapabilirsiniz.